Birader, birader uyan biraderim ya. Gel gel bak sana bir şey söylemem lazım.
Hmm, geldim kanka geldim, bekle yani geliyorum tamam mı? Geliyorum kanka ya. Of ne güzel uyku uyuyayım diyorum, uyuyamıyorum ben. Bu ne arkadaşlar, anlamadım ki. Ya kardeşim bu nasıl oturma, niye masanın üstüne oturdun? Ne yapıyorsun sen?
Ya birader benim de canım sıkılıyor yani. Bir uyumadın, uyumadın, bir uyanmadın gittin birader ya ya canım sıkıldı, uyan artık yeter ya.
Evet aşkım, gerçekten de öyle, uyanmadın gittin yani, yemeğini hazırladım o kadar, şunları ye hadi gel ya.
Hmm, tamam tamam geldim kendime geldim vallahi. Ben senin kendime geldim arkadaşlar. Size videoya geçmeden önce hızlı bir şekilde kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hep arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açın abicim ya. Bizi izleyen sadece yüzde biri bize abone oluyormuş arkadaşlar. O yüzden hızlı bir şekilde arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açın abicim. Videoyu da beğenin ya çabuk arkadaşlar çabuk. Da bir dakika, siz beni niye uyandırdınız? Uyandırmazdınız abicim, ne iş bu, ne oluyor?
Ya birader işte yemin yedi uyandırdık, iyilik yaptık, kötü mü ettik ki sanki, Allah Allah ya.
Neyse o zaman, neyse vallahi çok elmas lazım arkadaşlar, çok elmas lazım ya. Yeni bir galeri açmak istiyorum arkadaşlar, yani o yüzden bize elmas lazım yani arabacı açacağız arkadaşlar, arabaları satacağız, çok güzel arabalara bineceğiz arkadaşlar yani de. Ama yani bana biraz elmas lazım ya. Vallahi şunu bir yiyeyim abicim dedik de sonra bakarız yani. Çok güzel abicim, çok güzel vallahi aşkım, ellerine sağlık, çok güzel olmuş. Vallahi aşırı iyi olmuş, aşırı iyi olmuş yani ya.
Ya aşkım şunu yavaş yesene ya. Bak bir şey olacak, boğulacaksın şimdi, ne olur yavaş ye şunu. <laughs> Bu ne ya?
Hmm, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hmm, Allah hiçbir şey olmaz ya. Vallahi fakir çok elmas lazım kardeşim bize. Ne yapacağız biz? Ne yapacağız fakir yani? Elmas çok lazım bize kardeşim. Bir elmas bulmamız lazım bizim bayağı.
Vallahi birader benim aklıma bir tane fikir var bak ama ama ya yapabilir miyiz ben emin değilim ya. Bak sen yapabilir misin? Açıkçası söyleyeyim ben yapmam yani, şimdiden söyleyeyim ben.
Söyle söyle kardeşim yani su yolun sonunda elmas varsa ben varım arkadaşlar. Ya yolun sonunda elmas var sonuçta. Söyle fakir söyle de kanka. Yapayım yani vallahi hemen yaparım ben yaparım.
Vallahi birader bak ben sana şimdi bir iksir vereceğim tamam mı? Oradaki görevleri tamamlayarak seviye artman gerekiyor. Arttıktan sonra elmasları kazanabilirsin ama ha, zor bayağı birader ya. Çok zor ya, skill tuvaletlerle falan savaşıyorsun.
Vallahi yaparım. Ben yaparım. Ben yaparım abi. Hiçbir şey olmaz yani. Ben yaparım fakir. Ver çabuk iksiri ver.
Vallahi al o zaman birader iç yani bu iksiri. Bu iksiri içersen gerçekten o dünyaya ışınlanacaksın. Bak direkt ışınlanacaksın ha, hemen şimdi iç bu dur.
Direkt ışınlanacak benim. Çok merak ettim arkadaşlar. Çok merak ettim. Vallahi içiyorum ben kardeşim bunu içiyorum ben ya.
Aşkım lütfen dikkatli ol, tamam mı? Lütfen dikkatli ol.
Tamam aşkım tamam olurum olurum. Sen endişelenme vallahi arkadaşlar. Ben içiyorum bunu şimdi ya. Var ya abicim şöyle bir içelim içelim içelim. Allah bak bak bu ne bu ne böyle abi bu ne böyle kendi renginde dumanlar yükseliyor arkadaşlar. Eee kardeşim bana hiçbir Allah ben neredeyim, düşüyorum düşüyorum. Aa bir şey olmadı be, Allah duracağım gitti. Allah sıkı tuvaletler var harbi. Bu ne abicim bu ne, ben neyim ben neyim böyle, bu elime silah nereden geldi, ben neredeyim arkadaşlar, bu ne böyle, ben de sıkı tuvalet olmuşum, ne alaka be ne alaka. Vallahi şunları işini bitirmem lazım arkadaşlar, bana bunlar niye saldırıyor ki o zaman?
Çabuk gel buraya çabuk. Sana şimdi biz işini bitireceğiz. Sana gününü biz göstereceğiz şimdi var ya. Sen hiçbir şey yapamazsın bize.
Allah abicim abicim ben bunlara harbi bir şey yapamam arkadaşlar. Gerçekten bir şey yapamam ben bunlara arkadaşlar. Bu uçuyorum vallahi, şu seviyeme rağmen uçuyorum. Bak ben bunlara işi bitirmem için arkadaşlar hızlı bir şekilde kılıç yapmam lazım. Vallahi vallahi ben bak onlar yukarı çıkamaz abicim. Zaten ben hızlı bir şekilde kılıç yapıyorum arkadaşlar. Çabuk ya bir kılıç yapmam lazım arkadaşlar benim ya. Allah var ya şöyle hemen kırıldım. Ha tamamdır vallahi şöyle şunu kırdık arkadaş. Aa vallahi bende kazma da varmış abicim, çok iyi çok iyi yani. Şöyle şunları da aldık. Şunu da bir tane aldık. Vallahi arkadaşlar şimdi şunu şöyle koysam abicim var ya, bunu da şöyle koysam, bunu da böyle koysam arkadaşlar. Allah tamamdır, yaptık abicim, yaptık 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 yani. Hızlı bir şekilde kılıcımızı da yaptık. Aha bak skitörler orada abicim. Skitörlerin hepsi orada yani. Gelin var ya, gelin abicim şimdi. Allah gelin şimdi var ya, alacağım hepinizi ben, alacağım hepinizi. Siz, siz hiçbir şey yapamayacaksınız bana ya. Bu saatte mermisi neymiş arkadaşlar? Çabuk bitti ya. Vallahi Allah dur dur, bu silah mermisi niye yok? Abicim silah mermisi niye yok ya? Of.
Çabuk gel buraya çabuk. Sen bize bir şey yapabileceğini mi zannediyorsun ha? Aa, gel çabuk buraya gel.
Allah canım çok gitti, canım çok gitti arkadaşlar, canım çok gitti. Ama vallahi oo, oo, canım çok fena, canım çok fena azaldı arkadaşlar, canım çok az ya. Var ya hiçbir şey yapamıyorum yani bunlara. Yukarıdan şöyle indirsem Allah indiremiyorum da Allah Allah vallahi atladı kaçtı arkadaşlar. Atladı kaçtı arkadaşlar yani. E dur benim kazmam varsa ben niye uğraşıyorum ki abicim? Kazma daha çok vurur arkadaşlar şu tahta kılıçtan var ya her türlü. Bir dakika hoppala buna da vurduk. Kaç kaç kaç. Allah uçamazsam var ya bunlar benim işimi bitirirmiş abicim yani.
Çabuk gel buraya çabuk.
Vallahi ıı, şunları bitirmem lazım arkadaşlar. Şunların işini bitirmem lazım. Abi bu kaç canlı, bu kaç canlı böyle bunlar ya. Var ya Allah. Yeter artık, sinirlendim ulan, sinirlendim yani. Dur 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 dur. Bir maden nerede abicim? Madene gitmem lazım benim hızlı bir şekilde. Maden şurası mıydı? Vallahi var ya maden şurası arkadaşlar. Tamam. Oo testeresi gibi tuvalet. Bunlar ne yapıyor burada abicim? Ne yapıyor bunlar? Şunları arkadaşlar bir şekilde halletmem lazım. Bir şekilde halletmem lazım arkadaşlar benim bunları ya. Gelin gelin, siz beni yakalayamazsınız ki. Siz beni yakalayamazsınız ki.
Çabuk gel buraya çabuk. Sen nasıl yakalamayacağımızı düşünüyorsun ha? Sana şimdi biz gününü göstereceğiz tabii ki de.
Abi siz beni yakalayamazsınız. Yakalayamazsınız ki beni. Ha ha. Vallahi arkadaşlar beni şöyle takip etsin bunlar. Aa vallahi geldi, vallahi geldi. Tamam abicim siz beni yakalayamazsınız. Yakalayamazsınız ki siz beni. Vallahi vallahi şurada arkadaşlar şuradan hızlı hızlı. Allah dur şunu alalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde seviye artmam lazım abicim. Şunları kır, şunları kır arkadaşlar. Bu ne be? Ruby ne alaka abicim? Ciddi ciddi Ruby var yani burada. Bu ne? Chris Amethyst mi? Oo, bu ne zenginlik abicim. Amethyst, Ruby. Vallahi fakir haklıymış arkadaşlar. Yerine hala seviye artamadım ben abicim. Kılıç dahi yaptım ama seviye artamadım ya. Silahın da mermisi bitti benim. O yüzden hızlı bir şekilde seviye artmam lazım. Benim seviye artmam lazım arkadaşlar. Bunlar umarım bana seviye arttırır abicim yani ya. Var ya seviye artmam gerekiyor sonuçta arkadaşlar benim. O yüzden şöyle şunları bir kıralım abicim. Şöyle şunu da bir kırırsak tamam valla. Şu kıralım kıralım kıralım. Şunlar da seviye arttırmıyor arkadaşlar. Bunlar çok olduğundan da belli zaten abicim. Kalitesi oldukları yani. Şunları da şöyle hızlı şekilde kıralım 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 abicim var ya. Sıkıntıları gelmesin ya. Var ya gelirlerse durumum çok vahim olur arkadaşlar. Aha valla şurada da varmış. Bunu da şöyle kıralım. Bunu da böyle kıralım. Tamam tamam arkadaşlar. Allah seviye artmışım. Kaç canım olmuş abi? on, yirmi, otuz. Oho. Çok iyi arkadaşlar var ya.
Tamam da elli canım olmuş abicim de bir dakika ben iskelete dönüşmedim abicim, bu ne? Bir Speaker Woman'a dönüştüm abicim. Vallahi Speaker Woman'a dönüştük arkadaşlar da. Rastgele seviye artıyoruz. Ben şimdi anladım. İyi iyi o zaman biz böyle bir seviyedeysek iyi arkadaşlar yani ya. Şunları şöyle var ya envanterimize atalım arkadaşlar. Şunu şunları alalım. Vallahi şu Skibidi işi şimdi bitireceğim abicim. Şimdi bitireceğim onların işini. Aha gel bakalım buraya gel. Var ya sen ne yapıyordun bana? Sen ne yapıyordun ya? Şimdi ne yapacaksın? Bana hiçbir şey yapamazsın ki.
Hayır olamaz. Gel buraya gel.
Vallahi abicim hiçbir şey yapamadı bana. Vallahi hiçbir şey yapamadı. Bak şurada da bir tane daha olacak arkadaşlar. Salak şöyle. Pat gönderelim. Pat gönderelim. Pat gönderelim arkadaşlar. Baksanıza abicim ses dalgasıyla alıyorum ben bildim şu an buna. Var ya aşırı iyi aşırı iyi arkadaşlar. Allah dur ses dalgası kullanamıyorum. Ses dalgası kullanamıyorum abicim. Bir dakika. Pat tamam. Tamam arkadaşlar bunu da aldım abicim. Bunu da aldım abicim ben yani. Şimdi diğer ski tuvaletleri de bulmamız gerekiyor bizim. Aha bak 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 bak. Şurada bir tane daha ski tuvalet var abicim. Aha gel bakalım sen. Gel bakalım sen şimdi şuraya. Ah, tamam vallahi bunu da aldık arkadaşlar. Vallahi bunu da aldık. Ee, bir tane daha ski tuvaletin olması gerekiyor. O nerede abicim? Aha Allah o da burada abicim. O da burada yani. Şimdi şunları da şöyle alırsam, şunları şöyle alırsam aldım vallahi. Şunu da aldım. Hadi Allah dur alamadık şunu. Şunu da alalım vallahi şöyle. Vallahi ee, ben bunu da aldım da başka ne yapacağım ki ben burada şimdi? Allah ben yine yukarıdan düşüyorum. Aa dur dur dur. Aa vallahi yine yukarıdan düşüyorum. G-Man gibi tuvalet var. Abicim aha bilim adamı gibi tuvalet de var. Bunlar da arkadaşlar ben ooo Spiderman'e dönüşmüşüm. Şimdi sen Spider olmuşum arkadaşlar da. Eee abicim bir dakika bu silahlar niye böyle peki? Gelin ulan. Gelin vallahi bunları almam lazım arkadaşlar. Bunları almam lazım. Benim çok kalabalıklar abicim. Mutant bile var yani. Değişik değişik şeyler var da silahlarım nerede benim?
Çabuk buraya gel çabuk. Seni şimdi biz işini bitireceğiz.
Aha vallahi silahları buldum. Ben vallahi silahları buldum. Oo çekirdek silahım gelmiş arkadaşlar benim. Bak böyle bir tane çekirdek silahım gelmiş. Tamam tamam ben bunları almam lazım abicim. Benim bunları almam lazım. Seviye artmam lazım arkadaşlar benim ya. Neticede abicim çok zor abicim çok zor ama yapacağım arkadaşlar. Yapacağım yani var ya. E, şunları vurursam şöyle şunları vurursam. Aa vallahi bu ne abicim bildiğin. Cimen ne oldu be Cimen'e burada? Aha vallahi buraya düşen gidiyor da. Bu ne? Aşağısı boş mu buranın? Oo, oo bura ne böyle? Abi aha bak vallahi şurada bir ski tuvalet var abicim. Burada da ski tuvalet var vallahi. Şöyle şunu da alalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Eee bu ne abicim böyle, burası ne böyle? Vallahi çok karanlık arkadaşlar da. Şöyle biz buradan şunları vurursak. Ee, bir dakika bir dakika bir dakika. Tamam vallahi. Allah bak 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 girişlere bak girişlere bak. Nasıl da geliyorlar direkt.
Gel çabuk buraya gel. Senin şimdi biz işini bitireceğiz. Sana şimdi biz günü göstereceğiz.
Vallahi hiçbir şey de yapamadınız, yapamadınız abicim. Ne diyeyim yani, hiçbir şey de yapamadınız var ya. Şu G-Man'i de alayım. Şu çok kafasındaki tuvaleti de alayım. Başka var mı? Aha daha şurada var. Bu ne abicim böyle? Ciddi mi bu? Var ya arkadaşlar durumumuz çok sakat abicim. Çok sakat durumumuz ya. Bu nasıl bir skelet tuvalet? Spiker ve skelet tuvalete dönüşmüş resmen. Var ya arkadaşlar benim bunları almam lazım da bu ne abi, bu can ne böyle? Oo Titan T V Man'e dönüşmüşüm arkadaşlar. Vallahi demek ki son seviye bu mu? Son seviyem ya Allah, ona bile emin değilim de arkadaşlar yani. Benim tek bildiğim şey şu an bunları almak. Böyle bir sıcak gelmiş de bu silah iyi herhalde abicim yani de. Bu ne abi böyle, bu benden uzun mu vallahi? Yok arkadaşlar aynı boydayız. <laughs> Tamam tamam aynı boydayız abicim yani.
Çabuk gel buraya çabuk. Senin biz şimdi işini bitireceğiz. Sana şimdi biz gününü göstereceğiz.
Vallahi vallahi olmaz abicim, öyle şey olmaz yani. Şu G-Man var ya, şu G-Man'in de buraya gelmesi lazım arkadaşlar. Şu G-Man'in de buraya gelmesi lazım vallahi. Böyle uzaktan uzaktan sıkmak ayıp oluyor abicim. Ayıp oluyor yani, hiç yakışmaz, tamam mı? Vallahi vallahi şöyle şunu vuralım arkadaşlar. Şöyle şunları da vuralım. Şöyle şunları da vuralım. Tamam. Sana da şöyle hadi bakalım, sana da vurduk. Şimdi şöyle şunları da vuralım. Sen de gel. Sen de gel. Hepiniz bana bir saldırın abicim ilk önce. Tamam mı? Hepiniz bana bir saldırın. Bak bak bak, uzaktan uzaktan izleme abicim. Gel yani direkt. Vallahi arkadaşlar şimdi var ya, şunu kullanmanın zamanı geldi abicim. Şu yeri sık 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 patlat abicim, var ya hepsi gidiyor abicim. Hepsi gidiyor yani. Dur dur dur, çok kalabalık bunlar. Çok kalabalıklar arkadaşlar bunlar yani. Şöyle şunu patlatırsam tamam. Vallahi arkadaşlar canım aşırı fazla ya. Hiçbir şey yapamıyorlar arkadaşlar bana yani. De Allah Allah, işlerine girdim, işlerine girdim.
Çabuk gel buraya çabuk. Bu güçlerle bizi alamazsın.
Vallahi abicim bu güçlerle sizi alacağım ben zaten. Ben bu güçlerle sizi alacağım. Hiç şey sıkıntı olmayacak. Şöyle, şöyle şunları da vurursam arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle vuracağım. Hadi hadi. Allah dur, vuramadım be. Vuramadım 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 arkadaşlar, vuramadım. Vallahi ha, vallahi yine vurdum. Şuna bir tane vuralım arkadaşlar şöyle. Hadi hadi. Vallahi bunların canı zaten gidiyor abicim. Ayrı olay da bu. Aha vallahi şunu da patlattım. Benim canım da çok fena gitti arkadaşlar. Şu an resmen var ya otuz canım gitti. otuz beş canım gitmiş arkadaşlar. Bu ne böyle? Vallahi ama bunları, bunları bir şekilde yine de almam gerekiyor. Aha vallahi birilerinin işini bitirdim arkadaşlar az önce burada yani. Cidden bitirdim ya birilerinin işini. Ee, bir dakika bir dakika bir dakika. Vallahi tamam vallahi tamam arkadaşlar. Yine vuralım şöyle şunları. Bir güç toplayalım, böyle vuralım. Pat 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 patlattım. Şöyle güç toplayalım, vuralım, patlattım, tamam. Aa çok güzel taktik be. Dur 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 dur. Şöyle, şöyle uçarak bir gidelim yani. Tamam. Şöyle var ya, şöyle şuraya bir sıktım. Şöyle şuraya da bir sıktım. Vallahi şu patlattım. Pat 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 pat. Bunu da patlattım arkadaşlar yani. Bak bak bak. Hepsini işini bitirdim. Tek şu ikisi kaldı arkadaşlar. Bunları da alacağım ben abicim yani. Bunlar da hiç problem değil arkadaşlar. Yani bunları da bir şekilde alacağım ben. Aha vallahi ben birinde daha işini bitirdim. Oo şu Spiderman Ski tuvaletinde işini bitirmiştim arkadaşlar vallahi. Sıra şunda sıra şunda arkadaşlar o zaman.
Çabuk gel buraya çabuk. Senin ben işini bitireceğim.
Abi vallahi tek sen kalmışsın da işini bitiremeyeceğini zannetmiyorum ben. Vallahi birazcık kolay gibisin sen abicim yani. <laughs> Vallahi kolay değil arkadaşlar, tabii ki de şaka yapıyorum abicim. Ne kolay olacak, şunun boyutuna bak vallahi ama ben bunun da işini bitirdim arkadaşlar. Vallahi bugün de bu kadar olsun arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz hızlı bir şekilde kanalıma abone olup açabilirsiniz. Vallahi arkadaşlar bol bol elmas kazanacağım abicim. Eminim yani geri dönüş yolunu bilmiyorum abicim vallahi ben. Neyse arkadaşlar bugün de bu kadar olsun. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü biz sizin sadece yüzde bir biz abone olmuş arkadaşlar. O yüzden hızlı bir şekilde abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Sağ solda iki çıktı arkadaşlar. Onlara tıklamayı unutmayın. Tıkla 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 tıklayın arkadaşlar. Sağda solda çıkan iki tıklasanıza.